Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars çekeceğiz. Evet arkadaşlar, oynamaya hazır olalım. Oynuyoruz arkadaşlar. Topla pusuya bekliyoruz arkadaşlar. Robot, robot karakterlere vurmamız yasak.
Come at me, bruh.
Arkadaşlar vurursak kendimizi öldürürüz. Tabi vurabiliriz ama öldüremeyeceğiz arkadaşlar.
Come with me, little swimmers.
Vuracağız, canını azaltacağız.
Time for an adventure.
Arkadaşlar şimdi ona bulaşmayın, benim canım arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hepsinin canını azaltıp geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar öyle.
Back attack.
Tekledim arkadaşlar.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Dört üç olduk bile.
Dude. Uh, come with me, little swimmers.
Arkadaşlar benim az canlı kötü zannetti.
Time for an adventure.
Arkadaşlar ben keriz değilim. Arkadaşlar birinci olmaya çalışacağız.
Dude. Uh, nope, not feeling it.
Arkadaşlar olamadık. sekiz yüklü ultisini atıyor arkadaşlar. Yoksa öldürecek mi? Neyse arkadaşlar buna şükredelim. Edelim pardon arkadaşlar. Dilim dolandı arkadaşlar. Tekrar oynuyoruz. Pusuya bekleyeceğiz ama pusuya yapamıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle geldi.
Come with me, little swimmers.
Aynı yere çataya soralım arkadaşlar.
Time for an adventure. Stay chill, bro.
Şu öldürür mü bilmiyorum. Arkadaşlar şunun yükünü çalayım dedim aldı bile.
Dude. Uh,
Arkadaşlar öldüreceğim. Öldüremem ben onu. Aman arkadaşlar şöyle. Öldürecektim arkadaşlar. Kaçtı arkadaşlar. Burada biri var.
feeling the salt crunch.
Arkadaşlar o kim oldu? Arkadaşlar kapattı. Arkadaşlar arkamı bulamıyoruz. Hiç yüküm yok arkadaşlar. Direkt öldürürler.
Arkadaşlar ultiye bastı. Arkadaşlar ultiye bastı.
Stay chill, bruh.
Şimdi kaçıyoruz şöyle arkadaşlar şundan. Kurtulduk arkadaşlar. Şimdi önümüze bir çıkmaz inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar burada Meg var.
Feeling the salt crunch.
Arkadaşlar buradan çift çıktılar. Hiç beklemezdim arkadaşlar. Beklemezdim. Arkadaşlar o bana mı sataşıyor? Evet arkadaşlar.
Ew.
Arkadaşlar.
Taking that L.
Öldürdü arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Yine üçüncüye gidiyoruz arkadaşlar. Kupa kazanmaya arkadaşlar. Hedefimiz kupa yapmak arkadaşlar. Oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar mutlaka videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizi, sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
Şuradan arkadaşlar dört oynamak çok güzel.
Rock is ready to rock.
Mutlaka dört oynayın. Çünkü varsa taşıyor bu arkadaşlar. Pit. Adı Pit'miş arkadaşlar.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Evet arkadaşlar oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar oynayalım. Evet.
Uh, let's just hang.
Arkadaşlar Ali var burada. Evet. Evet arkadaşlar. Atamadı. Buradan vuralım şöyle.
Feeling the salt crunch.
Öldü, öldü arkadaşlar. Şöyle vuralım. Nerede? Evet arkadaşlar.
Go easy. Uh, think I left more sunscreen at home.
Arkadaşlar ultimi dolduramadım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Going in at the deep end, my dudes.
Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.